Evet, merhaba arkadaşlar. Ya
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
arkadaşlar bugün bizim ilk ekip yani Elif, ben, Beren ve Eymen'le birlikte arkadaşlar hayatta kalma oynuyoruz.
Derim bir şey diyeceğim. Buradan arıyı sesleniyorum. Arı bir daha, bir daha, bir daha ısırırsan içimizden birisi seni mahvederim.
Ben de ya.
Babamı çağırırım.
Arkadaşlar size bir anımı anlatayım mı bakın. Dün şeydeydik, tamam mı?
Ben de vardım.
Parktaydık. Evet, Beren de vardı. Parka gittik okul çıkışı.
Ben zaten bugün yaptım.
Ondan
Ben o arıyı yerim.
sonra arkadaşlar şey oldum. Biz çimende oynuyorduk, tamam mı? Ben çimenin üstüne düştüm. Tam elim çiçeğe gelmiş. Çiçeğin üstünde de arı olmasın mı? Ondan sonra işte arıya zarar verdim yanlışlıkla düşünce. Ondan sonra elimde bir acı hissettim. Elimi kaldırdım. Beren orada arıyı gördü. Anne diye bağırdı. Ondan sonra ben de ne oluyor ya dedim. Ondan sonra Allah size bildiği gibi yapsın. Al.
Ben anlatayım mı gerisini?
Koşun. Anlat. İkimiz anlatak. Arkadaşlar ondan sonra ben elime baktım.
İşte
Kocaman bir arı elimde. Ondan sonra elim bir acıdı, bir acıdı. Arkadaşlar arı elimi sokar sokmaz geberdi. Çünkü arılar öyle oluyormuş.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Birini sokunca ölüyormuş.
ağlamaya başladı.
Ondan sonra arkadaşlar ağlamaya başladım.
Arkadaşlar bu
İnanılmaz kötü ağlıyordu. Anlatamam. İnanılmaz kötü acıyordu.
Sonra bir derin dedem vardı arkadaşlar. Onun yanına götürdük derini.
arada Beren söylemeseydi Derin acısını hissetmeyecekti.
Sonra dedesinin yanına götürdük.
Yani Beren söylemeseydi Derin acısını fark etmeyecekti bu arada.
Aynen. Oh!
Ana!
Oh! Oh!
<laughs> Yalnız Eymen.
Arkadaşlar gördünüz mü az önce uçtu.
Hayır. Ben ağladım. O kadar acıdı ki anlatamam. Hayır, hayır, hala acıyor.
Kıyamam.
Bu arada Beren söylemeseymiş sen acısını bile hissetmeyecektin.
Oh, kıyamam. Zaten arkadaşlar biz hep bunlardan kaçıyorduk arı görünce. Biz çok korkuyoruz arıdan.
Ya bu kim ya? Sigma boy. Bir git valla elinden alacağım.
Çınar. İçin onu, için.
Ay bu ne ya?
İçin.
Ay.
İçin. Arkadaşlar sesim gitti de.
Dur dur. Dur böyle olmuyor. SLM yazalım.
4 kişi mi? Az değil mi?
Evet arkadaşlar devam.
Bir şey diyeceğim. O eşek arısıydı bu arada.
Aynen.
Eşek arısıydı.
Eşek arısıydı.
Hı hı. Bal arısı olsa zaten yok.
Vallahi kanka ölebilirdim. Eşek arısı öldürebiliyor.
Kanka eşek arısı değil o. Yani eşek arısı öldürmüyor.
Öldürmez ya. Bal arısı. Bal arısıdır.
Hayır. Onu mu diyor? Kanka yalnız şey ne diyeceğimi unuttum.
Kanka bir şey diyeceğim. Bir daha şey yapmayalım.
Allah kaçın. Kaçın.
Aşağıya aşağıya aşağıya.
Bir daha şey yapmayalım kanka. Kanka bir daha çimenlerde oynamayalım yoksa beni de sokabilir.
Kanka ben işte çiçeğin üstüne düştüğüm için.
Olsun gene de arılar normalde de bazen kızıp ısırabiliyorlar. Ay, sokabiliyorlar.
Ya beni 500 tane arı kovaladı biliyor musun? Ben kendimi o sırada doğrultup geyiktim zannettim.
Beni parkta eşek arısı kovaladı.
<laughs>
Bizim sitenin yöneticisi kurtardı beni.
<laughs>
Hı.
Arı. Kadir Bey Benim adım Mahmut.
Arı.
Ne yapayım?
Kadir Bey Benim adım Mahmut.
Benim adım da bak. Benim adım da Mahmut ya.
Kadir Bey
Ne yapayım?
O sırada gökten bir meteor düşer ve benim adım Mahmut.
O sırada biz Allah.
Beren, Kadir'e yardım diyen anam kafam bunun içine gitti. Benim adım Mahmut.
Ben seni korurum. Dur ben de geçeyim.
Benim adım Mahmut.
Na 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 ben götürüyorum bunu.
Ay. Benim ödülü.
Ben bunu götürüyorum.
Kanka kuş oldu.
Allah!
<laughs>
Çok güzel. Son anda ölmem inanılmaz güzel.
Ya benim çok güzel uçtu.
Son anda gebermem inanılmaz güzel. Hala kazandı sanıyor. Kazandı olarak.
Bir şey diyeceğim.
Çok güzel uçtunuz.
Ay. Sonra karışık oyunlar mı çeksek acaba?
Beren.
Bayağıdır çekmiyoruz.
Lan gelin.
Arkadaşlar neden böyle o eski oyunları oynuyoruz söyleyeyim mi? Çünkü arkadaşlar artık oyun bulamıyoruz vallahi.
Gelin gelin tatlı verin. Koşun.
Arkadaşlar bize ne oynayacağınızı söylesenize. Çünkü oyun bulamıyoruz biz. <laughs>
Dur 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 dur. Bir chat'e baksanıza bir. Dur dur. Bu nerede?
Ben kaldım ya.
Benim adım Mami. Nasıl diyorsun ya? <laughs>
Benim adım Mahmut. Benim adım da Mahmut ya.
Please I rescue me. Sweet Kim Memory I it's fantastic.
Benim Mahmut.
Da. Ne oluyor be?
Ya evet, kavga etmeyin.
Kanka şunlara bak. <laughs>
Kanka Eymen'le Çınar kavga ediyor.
Ne? Allah size bildiğini yapsın.
Allah. En güvenli yer kaynağın altıdır.
Evin içi. Kanka gebereceğim.
Eda sen Çınar'la mı kavga ediyor?
Dur dur Beren.
Ne yazıyor? <laughs> Oo, sen bana
Çıkışa gel. Ya bugün niye gelmedin? Hoca sınıfa baktırdı kanka senin geldin mi diye. Hoca beni sınıfa baktırdı. Neden gelmedin? İkinci ders gelecektin.
Doktora gittim. Doktora gittim.
İkinci ders gelecektin.
Gelemedim kanka.
Hoca biz beyinlerle söyledik ikinci ders geleceğini. Ondan sonra hoca ikinci ders olunca beni sınıfa yolladı. Spor salonundaydık. Beni hoca sınıfa yolladı sana bakmam için ama yoktun.
Gelemedim, ne yapayım? Uzun sürdü doktor.
Okay.
İşte. Doktor da aa, kaçın.
Allah'ım! <laughs> Kaçın!
Kulaklığım gitti. Kulaklığım gitti.
Ah.
Kulaklığım gitti.
Ne?
Kulaklığımı istiyor. Kulaklığım gitti. Kulaklığımı istiyor.
<laughs> Ben sesini açmıyorum.
Ya. Kel oldum.
<laughs>
<laughs> Kulaklığımı istiyor. Orada görüyorum.
Kel. Kel oldum. Kel.
Parti sarayı Miko. <laughs> Ay.
Beren kel oldum. Kel.
Anladık anladık.
Hadi o yukarı kalkan şeye gidelim.
Aynen. Kanka.
Aa, patlamış mısın?
Kanka.
Patlamış mısın?
Şunun ortasına tırmanak, belki başka bir şey gelecek.
Aa. <laughs>
Aferin. Beren. Patlamış mısınlar? Beren. Patlamış mısınlar?
Ben
Biz anladık
Ben kadehime
patlamışım.
55.
yazayım.
Elif anladık, 55 bin kere söylemene gerek yok.
Ya Beren.
Ya anladık anladık.
Ben kadehime yazayım. Beren. Beren.
Kanka kız deprem.
Aa, deprem oluyor.
Allah sizi.
Deprem oluyor.
Annem.
Deprem oluyor arkadaşlar, çabuk düşelim.
Kanka. Kanka bu tarafa kaç. Bu tarafta bir şey olmuyor.
Bu 20.0 deprem.
Kanka ben niye kayıyorum Allah aşkına?
Ben de kayıyorum. Bak.
<laughs> Çok iyi.
Derin baksana arası.
Ay.
Kel olan benim. Kel.
Eda'ya bak, bizi izliyor.
Hani nerede?
Hadi çok kapat tutun.
Ay.
Soleil Edos 15.
Eda dur geliyorum.
Soleil Edos 15. Yine Robux almış Edos.
Eda nerede? Bulamadım neyse.
Kanka bunlar normal mi? Zıplıyor da. <laughs> Durdu. Bitti. Kazandık. Ya kimin oyun, kimin sesi açık kızsın, ses geliyor.
Kanka.
Efendim.
Ben kapatıyorum.
Niye?
Kanka şey. Ne yapacağım? Ya yemek.
İşte gel. Arkadaşlar Eda da geldi.
Bak. Harika. Kapatmıyor.
Kanka o sırada tsunami olunca biz... Kanka ben evin çatısına çıkacağım. Sonra geleceğim oraya.
Sempatika nerede?
Ben çatıya çıktım.
Ne güzel o senin.
Aynen Eymen, sempatika doğru söylüyor.
Ne güzel o.
Ne kızıyor çocuğa?
Ben çatıya girdim.
Ne güzel bir
Ne oldu ki ben anlamadım.
Kavga ettiler işte sempatika Eymen.
Allah sizi bildiği gibi yapsın. Al.
Ben kademi yazmıyor. Benim adım Mahmut.
Beni düşürmeseniz olmuyor değil mi?
Ben kademi yazmıyor.
He? Beni düşürmeseniz olmuyor değil mi? Canım minnacık sizin sonuçta.
Benim canım adım Mahmut. Benim adım Çık. Ay. Benim adım Toplu.
Benimki Lisa, Beren'inki Jenny, toplamımız Jenisa.
Ben dışarıya kapıyı
Beren'inki Jenny, benimki Lisa, toplamımız Jenisa.
Yayında Sempatika diyor ki yayında kalın, doğru söyleyeceğiz takipçilerle.
Ne?
Diyor ki yayında kalın, yakında doğru söyleyeceğiz takipçilerle.
Aynen.
Yakında doğru başlıyoruz.
Kanka 55 zaten 7 tane doğrusu videomuz var.
Ben de Beren.
Neyin kafasını yaşıyor?
Eymen, sen Allah.
Ne? <laughs>
Eymen, Sempatika Çınar değil.
Ya biliyorum.
Kanka ne oldu ki? Çınar'la kavga mı ediyorlar?
Aynen ettiler sonra kavga.
Biliyorum. O zaman.
Geldim.
İnan ama benim adım.
Bence de benim adım da Mahmut.
Benim adım Lisa, ne olmuş?
Buradaki herkesin adı Mahmut olursa ne olur?
Benim adım Lisa, kıskanın. <laughs>
Yani.
Benim adım Lisa, kıskanın.
Ay, ne yapayım? Benim de Rose.
Beğendi Jenny.
Hatta sen gel benim kıyafetime bak. Değil mi?
Ana. Ben Lisa kıyafeti giyeyim de gör günüm. Bende zaten Lisa kıyafeti var.
Benim pantolonum yok oyunda.
Giyeyim.
Pantolon yaparamıyorum.
Evet arkadaşlar. Geldim diyecektim de.
Bana kum fırtınasıysa.
Canım minnacık.
Bana yani. Bana kardeşim bana ya.
Dur ben öleceğim bilerek. Öldür gıcık oyun beni.
Ne bakıyorsun oğlum Mahmut işte.
Öldür. Gıcık oyun öldürsene reset çek. Şimdi lise kıyafetim gelecek ya. Bakın Lisa. I'm Lisa, I'm okay. <laughs>
Kadehime yağcıyım ben.
Ne yapayım? Yalnız Elis çok güzel oldu ya. Eda için Çelisa yaptım da mük oldu. Atıyorum Eda.
Sizi hiç bu arada okulda görmüyorum ben.
Biz bazen sizin kata geliyoruz.
Ya gelmeyin işte Bodrum katın orada durun hep. Biz her tarafımız Bodrum'a iniyor.
Ama biz inemiyoruz. Bir sınıfta bazen yemek yiyoruz.
Bodrum kata gelin.
Mesela bugün sınav vardı.
Hatta öğlen arası.
Biz bu aralar hep spor salonu...
Öğlen arası oraya gelin.
Tamam da bir şey diyeceğim. Biz bu aralar hep spor salonundaydık çünkü 19 Mayıs gösterisi yapacağız ya.
Bir şey diyeceğim. Başlattım. Evet. Çok güzel fikir.
Kanka ben de yarın Roblox'ta chatten yazıyorum sana, dur.
Derin
Manikür.
Eymen, en nefret ettiğim ilaçtı.
Augmentin.
Antibiyotik olarak.
Arkadaşlar herkes yorumlara en nefret ettiği ilacı yazsın. Benimki Augmentin.
Benimki makrol, pütürtü böyle.
Aynen makrol. Benimki de makrol. Ben içemiyorum biliyor musun?
Makrol ne be?
Kusacağım gibi oluyor.
Benimki de makrol.
Makrol çok kötü.
Makrol ne be? Ben bilmiyorum.
Evet, ben küçükken bir anımı anlatayım mı arkadaşlar? Şimdi ben bir gün ben nefes almadan ve çikolata yemeden su içmeden Augmentini içemiyordum.
Anlat.
Bir camın kenarına geçiyordum nefes almak için. <coughs> Ondan sonra babam da tabii görüntü, hep kustuğum için makrolü babam da görüntülü aradı. Sana inanıyorum falan dedi. Ve o sırada camın önündeyken kaloriferin içine bir kustum.
O. O. O.
Kaloriferden böyle sızdı.
<laughs>
Sen onu bana anlatmıştın değil mi?
Hı.
Aynen kusmuştun değil mi? Sen onu bana anlattın. Bak aramıştın.
Ama artık kusmuyorum.
Kaloriferin içine. Ya çok kabuğu da çok kötü ama ya. Bak böyle içine su koyuyorsun, çalkalıyorsun. İçindeki pıçırtılar da of ya of. Ben çikolata yemeden içemiyorum.
Ya. Ben de. Ben hava da alıyorum. Ama artık ben içebiliyorum. Büyüdüm artık.
Ben onu bilmiyorum.
Ben içemiyorum.
Belki biliyorumdur da adını pek hatırlamıyorum.
Benim Augmentine alerjim var.
Ve bir şey diyeceğim. Benim argumentine yok da. Benim argumentim hiç yani mide bulandırıcı değil ki.
Kanka ben Augmentin içince bazen kusuyorum.
Augmentine,
Ben
benim
Bazen ama.
içiyorum ama çok rahat.
Augmentine alerjim var.
Ben çikolatasız da içebiliyorum onu.
Çikolatasız içiyorum ben zaten Augmentini.
Ha.
Ben bir keresinde makroni çikolatasız ve susuz içmiştim.
<laughs>
Çok fenaydı. Çok fena oldum.
Ama hiçbir ilaç susuz içilmiyor değil mi ya?
Allah. Ya oğlum ölüyor.
<laughs>
Lan zaten ölürsün ki.
Atlayayım suya da ölürüm
Oğlum hayatta kalamazsın ya. Oğlum ölürsün. Bildiğin ölürsün yani. Yani susuz içersen eğer makronu ölürsün. Ben söyledim.
Allah seni.
Derin,
O sırada benim canım.
Biz en sevmediğimiz ilacı yazak yorumlara.
Ne?
Bize en sevmediğimiz ama
Beren benim canıma bak.
Duyamıyorum ki Eymen'in yüzünden. Bir daha söyle.
şey biz de seninle beraber yazak şeyi yorumlara.
Neyi?
Bu arada arkadaşlar sadece antibiyotikle ilgili şeyler. Ben şeyden yapıyorum makarna. Pütürtüsü iğrenç. Pütürtüsü olmasa içerim de iğrenç.
Aynen.
Bir de ben bu makarna içmezsem sabah akşam 10 gün boyunca popomdan iğne olacağım.
Kötüsünün tadı iğrenç. Lan.
Anladınız mı? Allah.
Kaçında.
Kaçın.
No, no, no. No, öldük değil mi? Öldük.
Aşağı inemeyeceğim.
Yok öldük, evet öldük.
Aşağı inemeyeceğim. Merdiven yok.
Ben ölmedim.
Bundan sonra Doors oynasak. Ben Doors'a iyice prolaş. Ya benim hala üzüldüğüm şey 99. kapıda aşırdı.
Ne diyorsun? Ben 100. kapıdaki biliyorsun.
Ne olmuş? Ben de oyunu bitirdim.
Dı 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 dı. Oğlum bundan sonra Doors.
Allah gelme abi. Abi gelme abi. Abi bana geliyor abi. Abi sadece ben yokum bu arada da abi. Kel oldum abi. Kel oldum abi. Kulaklığım da gitti.
<laughs>
Elimde de var. Kel oldum abi.
Kasırgaya yakalanmış benim.
Abi, abi, enkazın altında kaldım abi.
No no. Kanka 25 geçe bitirsek mi videoyu?
Ay, İmdat, ayağım gitti abi.
Sonra bir video daha gelecek ya.
Ayağım gitti abi.
Bir şey diyeceğim.
Derin bir şey diyeceğim.
Ay efendim.
Bugün çok fena bir aksiyon oldu biliyor musun bizim sınıf? Bizim sınıf tam olarak 3 kişi ve 4 kişi.
Bir bana bak. Eyvah bir bana bak. Eyvah bir bana bak.
Hani nerede?
O sanki Korblox'un var.
Üst katta.
<laughs>
Bakayım nerede? Aa Beren kel oldu.
Ben böyle oynayacağım.
Bir bacağı yok mu?
Ayağımla.
Bugün ne oldu sizin sınıfta, anlat.
Ben bundan sonra böyle oynayacağım.
Eymen anlat, ne oldu sınıfta?
Ben böyle oynayacağım.
Ben süreceğim.
Hayır.
Nasıl? Yok, ya ben süreceğim.
Ay süremedim.
Tamam. Ya ben süreceğim.
<laughs> Kelbe hoş.
Ya
Sürer sürer.
Allah Allah, öleceğim zaten. <laughs> Zaten bir gün ömrüm gidecek, kanserim ben oyunda.
<laughs>
Saçım da yok zaten, bir gün ölüp gideceğim.
Mahmut amca bunu sürmeyi severdi.
<laughs> Ya
Rahmetli sürmeyi severdi.
rahmetli yemek yemeyi severdi.
Rahmetli Beren derini severdi. <laughs>
Ah,
Rahmetli bodrum kata inmeyi severdi.
Kanka rahmetli Beren derini severdi.
ben de yedim bu. Eymen bir şey diyeceğim. Biz 19 Mayıs gösterisinde çalışırken biz en korktuğumuz karanlığın dibine indik.
Aynen ya. Kanka.
Arkamızdan da sirk kovaladı.
Aynen. Kanka bugün vallahi biz oradan gittik ha. Kanka hani gidiyoruz ya biz oradan. Kapı açıktı bugün. Oradan gittik. Kocaman örümcek vardı. Bağırdı herkes.
Ay iyi ki ben yoktum şükür.
Olsa girsek. Ben birazdan kapatacağım çünkü oyunu.
Birazdan 25 geçe video bitireceğim, 25 geçe. Şu an 22 geçiyor.
Bir saniye, annemin telefonu şarjı bitti de ben bir şarjı bakayım.
Olsa girsek.
Ya kanka Kuzey kanalın adını Cici Kuş yapmış.
Ana! Ana şarjım nerede? Buldum şarjı. Let's go.
Arkadaşlar videoyu bitirelim. Bu son tur olsun çünkü 23 dakika oldu.
Aklıma bir şey geldi kanka.
Kanka
Arkadaşlar yoruma sağ yazanlara kalp atacağım.
ne?
Yorumlara sağ yazana kalp atacağım.
Kanka ama ben şöyle bir şey var. Ben bütün yorumlara kalp atıyorum güzel olanlara.
Bence patrol yazın.
Hayır, hem en sevdiğiniz ilacı yazın hem de sağ yazın. Benim
Hem de en sevmediğimiz ilacı.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Efendim?
Siz hiç yorumlarda Derin'de bahsediyorsunuz ya benim. Hiç benim hakkımda bir şey konuşmuyorsunuz.
Nasıl yani, anlamadım. Bir daha söylesene. Allah!
Mesela hep yorumlarda seninle ilgili konuşuyorlar.
Ya.
Ama ben çok nadir görüyorum.
Kanka hiç öyle yorum görmedim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Benim
Bize oyun önerin. Biz oyun bulamıyoruz.
Evet.
kanalım 10 abone oldu.
Hadi arkadaşlar videoyu bitirelim. Herkes gelsin. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinizi çok çok seviyoruz. Arkadaşlar bugün bir tane daha video gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Ay.